Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am currently in isolation in order to protect my family. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am currently in isolation in order to protect my family and myself from the coronavirus. However, I am still studying for my final year exams. As well as this, we are taking this opportunity from Allah subhanahu wa ta'ala as a blessing, and we are praying all of our prayers in congregation, we are reading the Quran, and we are spending time to learn about our beautiful religion, Islam.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüsten korunmak, ailemizi, çevremizi ve toplum sağlığını korumak için gerekmedikçe evden çıkmıyoruz. İşlerimize evimizden devam ediyoruz. Siz de hem kendinizi, hem ailenizi, hem de toplum sağlığını düşünerek gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Evinizde ailenizle birlikte daha güzel vakit geçirmek adına kitap okuyarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak ve hayırlı çalışmalar yaparak zamanınızı değerlendirebilirsiniz.
Ben de evde çalışıyorum. Evde aile olarak birlikte olmayı nimet bilip vaktimizi değerlendiriyoruz. Birlikte Kur'an-ı Kerim okuyoruz, kitap okuyoruz, cemaatle namaz kılıyoruz. Siz de özellikle okulların ve camilerin tedbir amaçlı kapalı olduğu bu dönemde vaktinizi değerlendirin. Evlerinizi cami ve okula dönüştürün. Çocuklarınızın eğitimiyle birebir ilgilenin.
Selamu aleyküm, roja we bixêr. Ez ji bona selametiya xwe û malbata xwe dernakevim derve û li malê dimînim. Karê xwe di mala xwe de dikim. Dibe ku ji ber koronavirusê camî hatibin girtin û em nikaribin herin camiya. Lê belê em nimêjên xwe li mala xwe bi cemaatî dikin û Qur'ana Kerîm pêk ve dixwînin.
Pour votre santé, restez chez vous. Moi, je reste à la maison, je travaille à la maison, je passe mon temps avec ma famille. Nous faisons la prière ensemble, nous lisons des livres ensemble, nous lisons le Coran ensemble, nous étudions ensemble. Pour notre santé, nous faisons du sport ensemble.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs tehdidine karşı evde çalışıyorum. Evde çalışmamdan dolayı bu durumdan ailem çok memnun. Onlarla daha çok zaman geçiriyorum. Birlikte cemaatle namaz kılıyoruz. Birlikte Kur'an-ı Kerim ve kitap okuyoruz. Çocuklara derslerinde yardımcı olmaya çalışıyorum. Beraber çeşitli yarışmalar ve etkinlikler yapıyoruz.
Ich arbeite zu Hause und verbringe meine Zeit mit meiner Familie. Wir verrichten gemeinsam unsere Gebete und lesen Koran. Und wenn du auch gesund bleiben willst,
دەبێت لەبیر نەکەین لە دژی ڤایرۆسی کۆرۆنا تەدبیرەکانی ماددی و مەعنەوی هەنە. تەدبیرەکانی ماددی بۆ نمونە شۆردنی دەستەکان و دوورڕاوەستان لە شوێنەکانی قەرەباڵغ و وەرزشکردن. هەروەها تەدبیرەکانی مەعنەویش هەنە کە دەتوانین بۆ نمونە بڵێین قورئان خوێندن و هەروەها لەبەرئەوەی مزگەوتەکان داخراون لە ماڵ لەگەڵ خانەوادەکەمان بە جەماعەت نوێژ بکەین.
منیش لە ماڵ کار دەکەم و لەگەڵ خانەوادەکەم بە جەماعەت نوێژ دەکەم.
Ben de evde çalışıyorum. Vaktimi ailemle geçiriyorum. Evde namazlarımızı cemaatle kılıyoruz. Birlikte kitap ve Kur'an okuyoruz. En az yarım saat sohbet ediyoruz. Evde aile olarak bir arada olmayı fırsat bilip en verimli şekilde bu anı değerlendiriyoruz.
السلام عليكم أخوة المسلمين. أنا أعمل في البيت، أعبر وقتي مع أولادي، نصلي صلاتنا مع بعضنا في الجماعة. أنت نمي مش خاطر صحتكين لا تطلعوا برا. مع وليدي في البيت نقرأ كتاب، نقرأ قرآن، نسي دروستنا مع بعضنا. السلقن صارت مش خاطرنا فرصة نعبر وقت مع عائلتنا، إيه مش خاطرنا نعمة كبيرة، مش خاطر صحتكين لا تطلعوا برا.
Türkiye'de görülen koronavirüs salgınından dolayı Sağlık Bakanlığımızın yaptığı evde kal çağrısına ben de uyarak çalışmalarımı evde yürütüyorum. Gazetecilik mesleğinde yeni olduğum için kendimi geliştirme adına bol bol araştırma yapıyorum. Bunun dışında evde namazlarımı kılıyorum, Kur'an-ı Kerim'i okuyorum, ailemle vakit geçiriyorum.
Covid-19 salgını nedeniyle ülkece çok zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte hem kendimizi hem ailemizi hem sevdiklerimizi hem de toplumumuzu korumak adına yetkililerin çağrılarına uyuyoruz. Evde kalıyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmıyoruz. Evde ne mi var? İşte evde huzur var, evde ailemiz var, evde sağlık var.
Koronavirüse karşı ben de evde çalışmaya başladım. Kendim ve ailemin sağlığı için çalışmalarımı evde yürütüyorum. Evde bulunduğumuz zamanı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyor. Mesleki anlamda okumak isteyip de okuyamadığımız kitapları fırsat bulup bu arada okumaya çalışıyoruz. Okullar kapalı olsa da camilere gidemesek de evlerimizi birer mescit, birer eğitim yuvası haline getirmeye çalışıyoruz.
Sağlığım için evde kalıyorum. İşimi evde yapıyorum. Camiler kapalı olsa da biz evde namazlarımızı cemaatle kılıyoruz. Kur'an derslerimizi alıyoruz ve sohbetlerimizi yapıyoruz.
Dünyayı tehdit eden koronavirüs salgınına karşı hem kendimi ve ailemi hem çevremin ve toplumun sağlığını tehlikeye atmamak için evde çalışıyorum. Peki neler mi yapıyoruz? Camilerimiz tedbir amaçlı olarak kapatılmış olabilir. Ama evlerimizi mescitlere çevirerek ailece hep birlikte cemaatle namaz kılıyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Hiç olmadığı kadar çocuklarımla vakit geçiriyorum. Daha önce okumadığım kitapları okuyorum. Bugünleri fırsata çevirerek mesleki anlamda kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Okullar tatil edilmiş olabilir ama çocuklarımın eğitimine yardımcı olarak onlarla vakit geçirmeye çalışıyorum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبتي الكرام. أنا أخوكم في الله، أعمل الآن في البيت ولا أخرج. بالنسبة لي هذه فرصة عظيمة وكبيرة. أنا كنت أعمل في مكتبي وما كان بقي لي أوقات لأن أكتب الكتب وقراءة القرآن وحفظ الأحاديث وقراءة الآيات وقراءة الكتب التفاسير وما شابه ذلك. الآن غيرت مكان عملي، الآن أعمل في البيت وأقضي أيامي بقراءة القرآن وبقراءة الأحاديث وبالدعاء وبالأذكار. أنا بالنسبة لي هذه فرصة عظيمة، فتحولت بيتي إلى مكان عمل وتحولت بيتي إلى مكان العبادة. الآن لا أستطيع أن أذهب إلى المساجد وأصلي صلاة الجمعة، لكن الحمد لله الآن أصبح بيتي مسجدا، أقضي أيامي بهذا الشكل. وما كنت أستطيع أن أقرأ الكتب، الآن أستطيع أن أقرأ الكتب وأطالع على الكتب الذي درست من قبل عند أساتذتي. بالنسبة لي هذا فرصة عظيمة. أنا أنصحكم خليكم في البيت ولا تخرجوا من البيت، لأن خروجكم من البيت قد تكون انتشار هذا المرض وممكن قد تكون تتأثر.
Ich bleibe auch zu Hause. Nicht nur für meine Gesundheit, sondern Gesundheit und Sicherheit von meiner ganzen Familie und für ganze Menschen. Bitte bleiben Sie auch zu Hause. Sie wissen ja, bei solchen Situationen sind Gebet für uns ganz, ganz wichtig. Und da die Moschees geschlossen, leider Gottes geschlossen sein, müssen wir oder sollen wir weiterhin zu Hause weiter beten. Lesen Sie viel, viel Koran. Und Beispiel, die Bücher, die Sie damals ins Regal gestellt haben und überhaupt keine Zeit gehabt haben zum Lesen, jetzt haben Sie genug Zeit. Nehmen Sie die Bücher und lesen Sie die ganzen Bücher. Machen Sie Aktivitäten mit eurer ganzen Familie. Sie haben jetzt genug Zeit, zu Hause Aktivitäten mit euren Kindern und mit eurer Familie zum tun.
Li mala xwe bimîne.
Evde kal Türkiye.
Lütfen evde kalın.
In order to keep healthy and fit.
Être à la maison avec notre famille est une bénédiction pour nous.
Sen de evde kal.
Bleib zu Hause.
خۆتان لە ماڵ بمێنن.
Evde kal.
لا تطلعوا برا.
Evde kal.
Dışarı çıkmayın, sevdiklerinizi tehlikeye atmayın.
Evde kalın.
Sağlığın için evde kal.
Lütfen evde kalın.
فبارك الله فيكم، خليكم في البيت.
Von ganzen Menschen.